Abi kaçırdık.
Makineye atar gibi para attım.
Kaçırdık resmen.
Şöyle atacak bakayım.
Çek ipi, çek.
Makineye para atar gibi para attım lan.
Hakikaten.
Şöyle atacaksın.
Ha dileği unutmadın değil mi?
Dua edeceksin.
Dilek diyemedim ki.
Boşa attı. Git geri al parayı tekrar.
Biri seni kesiyor yani.
Farkındayım deminden beri.
<laughs> Direkt sana dikti gözlere bakıyor.
Güldüm ona ama hiçbir tepki yok abi.
Onlar da kaldı.
Evet, şu anda Nagoya Nagoya'nın merkezi bir mekanındayız.
İşsizlik meydanı.
Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bütün nerdleri burada indirdiler. Bunun içine çocuklar giriyor falan böyle saç. Aha. Kafaya. Çocuğun kafa çıktı. Çocuğun kafa çıktı.
Eyvah çocuk.
<laughs>
Yesene Beril. üç yüz yen lan.
Burada da güreş yapıyorlar.
Beril istiyorsan üç yüz yen.
<laughs>
Büyüklere yedi yüz alıyorlar. Abi kaçırdık.
Makineye atar gibi para attım.
Kaçırdık resmen.
Şöyle atacak bakayım.
Çek ipi, çek.
Makineye para atar gibi para attım lan.
Hakikaten.
Şöyle atacaksın.
Ha dileği unutmadın değil mi?
Dua edeceksin.
Dilek diyemedim ki.
Boşa attı. Git geri al parayı tekrar.
<laughs> İçeride acı. İşte bu idol grupları buradan çok çıkıyor.
İdol.
O yüzden ben yol ortasında konserlerine gelmiştim.
İş çıkmaz bunlardan.
Ankara'nın bağları hop hop hop.
Oynar gene bunlar.
Bozmayın, devam.
Yalnız en güzel yeri bulduk Beril'e.
Evet, geliyor fotoğraf çekeceğiz.
Ya nereye kadar gidelim?
Şu anda e, Nagoya'da çok çılgın bir dükkan içindeyiz. İçinde bir sürü e, hot potato. Hot potato'ydu değil mi burası?
Evet.
Sana Hot Potato'dayız. Burası böyle eski oyunların olduğu, eski işte konsollar ya
Retro dükkanı.
Oğlum koca yerde bir tane Sonic göremedim yalnız sana.
da bulunmayan eşyaların olduğu bir yer.
Var arkamda.
Nerede?
Şöyle bir göstereyim size hemen.
Şurada ara ara koridorda vardı oyunları.
Ha yok yok. Direkt şeyi.
Bayağı güzel.
Kendisi değil.
Çılgınca para harcayabileceğiniz bir yer yani.
Klasik çok şey var bak.
Oo baksana.
Sonic yok. Ha.
Oo, Sniper üç şeyi var bir de. Arkana bak şeylere.
Bu PlayStation iki versiyonu.
Her şeyler.
Hmm.
Burayı bu görünce ben nereden?
Bu direkt Metal Gear Solid Premium Package.
Ha.
The Walker Profile diye bir oyun var. B. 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 <laughs> Barış.
Koy, koy.
Para atıyorsunuz buna. bin dört yüz yene değer mi sanmıyorum ama yani.
Balıkesir'de varmış daha ucuz.
Yürü git ya. Şunu almama izin vermiyorlar. Bunu görün.
Yürü hatta bir aşağı inelim de Beril de gelsin şimdi.
Dur şurayı bir gezeyim.
Bak bilmiyorum.
Kafayı atmak güzel.
Kimin kafasına?
Arasından da geçmek işkence bu arada. Yani öyle çılgın şeyler var ki ağlarsınız buraya gelip. Çünkü Japonya genel
Olarak e, pahalı. Öyle diyeyim. Çılgınca pahalı hem de.
Neyse hadi şeye bakalım.
Hadi çıkalım, burası bayağı sıcak oldu çünkü.
Amerika'ya gidelim. Evet. Gel oynarken çekeyim mi seni?
<laughs>
Bak gitar olan şeyleri var eski gitar.
Okey. Bak çanta.
Bir adım daha at Barış.
Pika. Yani burada bizim eski dönemden kalma her şey var. Şaka gibi.
Olabilir. Ben şuradan şöyle çıkıyorum dışarı doğru.
Hı hı. Bak fighting stick var.
Çok eski tahta gibi bir telefon açmışlar yani. <laughs> İlk şeyle Atari'yle. Ama yok yani. Şunlara bak.
Ama zaten çevirsem ne bulacağım? Bir daha bulamazsın.
Şuradan geçeyim. Evet, içeride çılgın şeyler var ama tabii fiyatları da bir o kadar çılgın.
Samet'e sorsan zaten Balıkesir'de daha ucuzu var.
Dolayısıyla gezip <laughs> Dolayısıyla gezip görüp hani en uygun olanını almak en mantıklısı ama tabii kendinize hakim <laughs> aynen öyle söylüyorum.
Çılgınını da bulacağım. Oğlum gezdim ben. En ucuz nasıl çıkabilirim buradan diye gezdim zaman.
Hakim olamadığınız zamanlar olur yani, mümkün değil çünkü.
Hani şu anda zamanımız var.
Ya mesela şöyle bir şey var abi, yani bizde böyle şeyler yok. Bak mesela. Tabii bu bizim insanlar için hiç şey bir şey değil, nasıl diyeyim. Olağan dışı bir şey değil ama insanlar sürekli şeyi seviyor. Ee, böyle hani herhangi bir yerde içecek alabilmeyi falan. Hem uygun hem bir sürü çeşidi var. Hepsinin içinde farklı içecek var. Ben bunu anlatmış mıyım? Anlatmış olabilirim yani. Şu anda kendi kendime konuşan bir insan.
Ve efsane dükkan burasıymış.
Ve efsane dükkana giriyoruz şu anda.
Manadırey.
Şöyle göstereyim.
Hayır ben.
Mandarake. Biraz sonra birine gireceğim diye korkuyorum.
Birinci kat fazla retro, ikinci ikiye karar veriyorum.
Şunları göstersem mi?
Tamam. Bunlar bizim yaşımız aşağı. Aşırı retro.
Bakalım aşırı retro diyor.
Siyah beyaz değil. Siyah beyaz. Evet. Vallahi siyah beyaz kadar. Şeyler.
Şuralarda. Burada, burada şu anda her şey her yerde var.
Oha, Tamagotchi falan mı?
Hani etrafta her şey var şu anda aklımızda.
<laughs>
Şu aralarda.
Kız cosplay yapıyor dükkanın içinde.
Yerlerde. Bakalım. Şurada çocuklar. Bakarsın bulursun.
Ama bildiğiniz görevli yani şöyle.
Şuralarda bir sürü var. Hayır,
Mesela Cammy var şurada. Şu.
her yere girip, her adaya girip bakman lazım. Öyle bir şey var.
Aman herkes bana bakıyor. Ama tabii ki anlamadıkları için bir problem yok.
Tek tek bakacağım falan.
<laughs> Havai fişeği atıyorlar. Sanki Türkiye'de görmediğiniz bir şeymiş gibi hayal edin.
Burada hava fişeğin tanesi on altı bin yen.
<laughs> Şöyle göstereceğim. Gösterebilirsem. Şurada. Nerede lan?
Atarlar atar atıyorlar.
Orayı çekmiyormuşum ki.
Dur şimdi gelir biraz.
<laughs>
Ha otobüs de geldi. Gelmiyor. Atıyorlar. Tamam. Bir iki tane gözüktü.
İşte bunlar hep festival.
Yine şimdi bir, bir, bir kamyon bağırışan adamı izlemeye gidiyoruz şimdi.
Yerleri de çeksene. Arabalar gittikçe Bizimkiler gelip kalp falan soruyor herhalde.
<laughs> Nazlı gene.
Ama bizimkiler kalp falan oluyor, yıldız oluyor. Onlar
Yok yok bu Japonlar parası yok bunlar.
Sen şimdi der bu havai fişek.
Yok arkadaş bu adamlar güzel hayat sürmüyor. Hava çiçekleri küçük. Heh nihayet güzel bir tane pahalılarından attılar. Aman ne ışık çıkıyor. Bitti o.
<laughs>
Büyük asker diye.
En büyük asker bizim asker.
<laughs> Tam boş çıktı.
Aha.
Evet bu güzeldi. Bu bayağı işaret bir şey attı arkadaş. Bu sığır bayağı işaret bir şey attı galiba. Orada herkes yeşil ışığı.
Vay.
Evet bu iyiydi.
sekiz bin ya.
Bence beş altı yüz yen vardı. iki bin yen al. Oo. Oo.